Merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oyunu oynayacağız. Şimdi hemen giriyoruz arkadaşlar. Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi futbol oyunumuzu oynayacağız. Şimdi hadi bakalım. Oynayalım. Bu oyunu bilenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bir tane bana istek atan arkadaşlar. Maça davet edemem. Şimdi kulübümüze girelim. Kulübümüzde bu takımlar var. Haaland, Bellingham, sonra Bruno Silva, Van Dijk, sonra Vinicius. Bakalım kalecimiz iyi kaleci. Sonra yedeklerde Ronaldinho'ları, Şunlar, Botman, Gedonio, Maldini var. Şimdi takımımızdan çıkalım. Şimdi oyuna girelim. Oyna diyoruz. Bu kilitli değil mi size? Aa bu. Aa, buna giriyorsunuz. Burada arkadaşlar var. Burada benim Aa.
Şimdi karşı atak tek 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 yapalım. Şimdi oyna diyelim. Rakip bulunuyor diyor. Kim katılıyor? Maça birisi katılıyor. Maça birisi katıldı. Kimmiş bakalım. Oy, Eren Martnik. Ev sahibi benim. Deplasman adam. Başlayacak şimdi. Bu benim takım. Adamın takımı. Hadi başlayalım. Haaland. Lucio, Haaland. Bellingham. Haaland. Haaland gidemedi. Bellingham. Adamın şeyini ben söylemeyeceğim yani. Söylemek istemiyorum çünkü. Oy, itiş itiş, aferin. Oradan Van Dijk. Borsiva. Bellingham. Haaland. Haaland kaptırdı Haaland. Bellingham. Alamadı Bellingham. Bellingham'da top. Ben adamların takımlarını söylemeyeceğim. Van Dijk. Brosiva. Evet. Van Dijk. Buradan Mount. Buradan pas. Seyran. Buradan kaleci. Haaland. Haaland. Ve dışarıya Haaland. Haaland burada dışarıya kasıyor tablet. Kas. Corner. Uf, vuralım böyle. Kafa. Kafa. Kaleci. Kaleci. Buradan. Orası var. Gidiyor. Gidiyor. Neyse. Van Dijk. Van Dijk'ten. Dön. Bellingham. Haaland. Haaland. Haaland kurdu, kaleci de kaldı. Haaland kurdu, kaleci de kaldı. Borosiva. Ve Vur. Vur. Aldık. Haaland. Haaland. Haaland'dan. Haaland. Yine. Yine. Yine şut denemesi. Kafa. Gol!
Bellingham! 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 Arkadaşlar, Bellingham! Karşınızda Bellingham arkadaşlar. Kafa vurdu. Kaleci tutamadı. Bunu tutamadı kaleci. Gol! Bellingham. 1-0 öne geçiyorum. Haaland adamın takımda. Oy. Bellingham. Bellingham. Buradan Haaland ne oldu? Devre arası. İlk yarı bitti. İkinci yarıda arkadaşlar. Hadi. Bunlar başlattı. Adamlar gidiyor adamlar. Oo, oy. Beni geçirmezsin. Haaland. Haaland Van Dijk adamda. Oo, adamlar gidiyor. Oha oha. Son anda müdahale. Son anda müdahale ettim. Kastı tablet. Niye kastı tablet? Serbest vuruş. Buraya gönderelim. Oo, Bellingham. Bellingham. Buradan Haaland. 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 Vurdu. Gol Haaland. Haaland. Arkadaşlar Haaland. Karşınıza Haaland. Geldi böyle. Sıyırdı rakibinden sola sola çekti. Bir vurdu. 90'lara gönderdi Haaland. 90'lara gönderdi. Şimdi Bellingham. Buradan Haaland. Bellingham. Buradan Sesir diyor. Buradan kendi alanına doğru. Buradan arkaya çekemedi. Şimdi out. Out'u kullandı. Pas verdi. Kasıyor tablet. Kasıyor. Şimdi diyorum. Ne yeniden bağlanıyor lan? Buradan. Cihun. Buradan. Valverde. Valverde. Golünü attı vardı. 3-0. Ronaldinho giriyor oyuna.
Ronaldinho giriyor oyuna. Haaland çıkıyor, Ronaldinho giriyor. Adamlar gidiyor. Buradan aldı. Buradan Silva. Buradan Ronaldinho gelmedi. Buradan. Buradan o adamlar. Abi abi hayır hayır hayır. Gol attılar. Gol attılar. Borussia gol attı. Borussia gol attı. Gol attı. Sıkıntı yok. Aynen 3-1 ayla. Ben 3'üm, bunlar 1 ya. Ronaldo dinliyor. Ronaldo dinliyor. Bellingham. Buradan bize doğru. Bellingham vs maç bitti. 3-1 bitti maç arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar. Şimdi yine bir maç daha yapacağız. Sonra bitecek. Bellingham atmış, Haaland attı, Ferdo atmış. Bir de bir tane adamların golü var. Bu da Maradona Silva. Şimdi Piro ödülü. Yani ben Piro ödülüne geçtim. Ben Piro oldum. Zaten ben Piro'yum.
Todo está bien, no te tienes que estresar. A ti yo sola no te dejaré.
Şimdi hadi bakalım yine bir oynayalım.
Me enchulé la primera vez que la vi.
Oynaya basalım.
Me enamoré cuando con ella bailé. Desde hace rato se quería pegar. Puse la espalda contra la pared. Y si yo sabe que tú, mami, se le viran los ojos. La miro y se el pinta labios rojo. Esa cintura suelta.
Başlıyoruz arkadaşlar. Öbür maçta 3-1 yenmiştim. Şimdi burada kaç kaç bitecek arkadaşlar. İnşallah ben yenerim. Oo, 87 adamlar. Oo. Yenildik ama. Yenildim. Buradan şey. Abi ne yapıyorsunuz ya? Düzgün oynuyorsunuz, hiç şaşırmam ama. Oo abi hayvan mısın? Ne yapıyorsun?
Kesin gol attılar. Bellingham. Orası var. Orası var. Orası var. Buradan pas. Haaland. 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 Buradan pas. Abi şutu. Aldık. Aldık, alamadık. Ya tam alacaktım. Abi ne oluyor? Tabletin yüzünden gol yiyeceğiz ya. Koş koş koş. Koşun lan, koşun lan, koşun lan, koşun. Abi abi ben size demedim, ben kendime dedim. Abi gol yedik mi? Yedik mi? Yemedik, yemedik. Abi sakin olalım ya. Oğlum çok iyi oynuyorlar. Aferin. Topu bırak. Öyleyse dik. Pas. Haaland, Haaland, Haaland. Abi ya hayvan gibi davranıyorlar çünkü ya. Ulan. Ulan Uğur. Adamdan çıktı. Adamdan çıktı abi. Adama değdi bu topu. Adama değdi bu topu. Adama değdi. Korner abi ya. Heh. Kornerimi verin işte abi ya. Abi kaleye doğru gitti ama kaleci tuttu. Arkadaşlar çok uzun süre sürecek ama 4 dakika sonra devre arası. Ay, abi, abi, abi. Oo bitti maç. Devre arası. Bak bak adam bana ne gönderiyor, bak bak. Abi ya adam bana böyle gönderiyor. Yes diyor. Ama tam yetişti.
Abi nereden gönderiyor bu ya? Nereden gönderiyor kardeşim? Nasıl gönderiyor kardeşim? Oy oy. Sonunda değdi. Arkadaşlar son anda değdi. Benim stres bulaştı. Yani gol atabileceğim mi atamayacağım mı bilmiyorum. Kastı bir de tablet. Arkadaşlar yani berabere biterse ben de oynamam. Hayvan. Nasıl? Abi nasıl oluyor abi ya? Abi bir şey demeyeceğim abi. Ben oynama bakarım, bir şey demeyeceğim. Gol yedik, gol yedik, gol yedik. Yemedik, yemedik, yemedik. Aferin lan bana. Çok çekeceğiz. Maç bitti. Maç 0-0. İyi oynadık, iyi oynadık, iyi oynadık. İyi oynadık ama iyi oynadık. İyi oynadık. İyi oynadık. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu kadardı maçımız. İlk önce yendik, sonra yenemedik. 0-0 beraberlik maç bitti. Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kimin 0-0 bitti arkadaşlar. Bunu kim kazandı, kim şey yaptı diye bana yazın. Abone olmayı unutmayın. Ben sizi seviyorum. Öpüyorum. Hadi.